Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye taktik videosu serimizde dördüncü videomuzdayız. D harfinde Dundee United seçtim. Buradan İskoç futbolunu sevenlere de selam olsun diyelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, bugüne kadar çektiğim A'dan Z'ye taktik video serilerimizde, videolarımızda biz takıma uygun şekilde taktik yapmayı deniyorduk. Bugün ise farklı bir şey yapacağız. Son videomuzda biliyorsunuz defans yapmakla ilgili bir video çektim. Bir defans takımı kurgulamıştık orada. Defans nasıl yapacağımızı öğrenmiştik. Bugün ise beşli bir savunma kurmamıza rağmen nasıl çok fazla adamla hücum ederiz, bunu gösterebileceğim taktik oluşturmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz taktiğimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben üçlü bir savunma kurgulamak istiyorum burada. Tabii ki aklımda bir taktik var. Onu direkt ayarlayacağım ben size. Burada dediğim gibi önceki serimizde önceki videolarına farklı olarak oyuncuların özelliklerine bakmadan kendi kafa yapımızda bir taktik oluşturup oyuncuları ona göre kadromuza yerleştireceğiz. Benim aklımdaki buraya bir libero, çok fazla adamla hücum eden bir takım yaratmak istiyorum. İki tane merkez orta saha hücum, iki tane kanattan birisi destek, birisi hücum. Burada ise bir pivot kullanacağız. Buradaki pivot kullanmamız amacı zaten ceza sahasına çok fazla adam atacağımız için pivot oyuncumuz da bunları destekleyici bir rol olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi merkez orta saha hücumlar da orta sahayı boşaltıyor arkadaşlar, merkez orta saha oyuncuları. Daha çok merkez orta saha hücum oyuncuları buralarda santraforumuzun yanına gelerek ceza sahasında pozisyon arıyorlar. Bu yüzden iki tane sahte bek kullanacağım. Oyun kurulumunda burada bize orta sahada ekstra bir adam olacaklar. Daha rahat oyunu kuracağız. Hem de boşluk vermemiş olacağız. Reboundlarda, dönen toplarda iki tane bekimizle ceza sahası dışında karşılamaya çalışacağız topları. Libero oyuncumuz da oyunu kurarken biraz da öne çıkıp defansta ikili, orta sahada üçlü bir düzen oluşturup ileriye beş tane adam atmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bazı talimatlar vereceğim. İçeriye zorlayarak daha geniş alan. Burada da daha geniş alan. Şimdi bunu neden yaptım? Bir tanesini hücum, bir tanesini destek yapıp aynı talimatları vererek arkadaşlar ben şurada takım yapısını dengeli katıya çekmek istemiyorum. Buna da hücum daha katı bir takım yapısı olur. Bu beklerimizin ileriye daha az çıkmasına sebebiyet verir arkadaşlar. Ben takım yapısını o yüzden dengeli tutmak istiyorum. Biraz da hücuma yönelik oynamak istiyorum. Oyuncuların özgürlük vermek, biraz daha hücumsal açıdan daha iyi iş yapmalarını istiyorum arkadaşlar. O yüzden burada dengeli bir savunma ve hücum rolü verdiğim bunları kesinlikle vermeliyim. Çünkü orta sahadan bu boşlukları doldurmalarını istiyorum bu oyuncu. Burada kanattan da bir tane hücum, bir tane destek verdim. Arkadaşlar dediğim gibi pozitif bir futbolumuz olacak. Burada ceza sahasında yoğunlaşmak istedim. Daha dar bir şekilde oyun kuracağım. Şimdi burada bilinmeyen bir şey var arkadaşlar. Bunu çok dar yaptığınızda oyuncuların birbirine Çok fazla yakın olmasın değil. Onun da etkisi var. Evet ama oyuncuların daha çok göbeğe oynamalarını istiyoruz. Bunu dar yaparak sadece oyuncuların oynadığı pozisyonları etkilemiyoruz. Oyuncuların nereye doğru pas vereceklerini de etkilemiş oluyoruz arkadaşlar. Dar yaptığımız oyuncular daha çok göbeğe doğru oyun oynayacak. Bizim ceza sahasında iki merkez orta sahamızla beraber üç oyuncu, en az üç oyuncu bulunduracağız. Sol kanattayken bu dört oyuncumuz, sağ kanattayken bu dört oyuncumuz ceza sahasına girecek. O yüzden dar bir oyun şekli uygulayacağız. Buralara bir şey atladım, şu an aklıma geldi. Pasör stoper kullanacağız arkadaşlar. İleride, ileride çok fazla oyuncu tutacağımız için sahte beklerimiz buraya gelecek. Sahte. Burada markaj anlamında oyun üstünlüğü yakalamış olacağız. O yüzden pasör stoperlerimizle beraber yeri geldiğinde uzun toplar da atacağız arkadaşlar. O yüzden buradaki disiplin veya yaratıcıyı seçmeyeceğiz. Birazcık oyuncularımıza özgürlük tanıyacağız. Oyun içinde karar vermelerini defanstan kısa pasla çık dememe rağmen burada disiplinliği seçmeyeceğim için arada bir pasör stoperlerimiz de ileriye uzun toplar atacaklar. Şöyle daha geniş alanda diyelim bunlara. Çünkü top defanstan çıkarken ne kadar geniş alanda çıkarsanız o kadar etkili olur arkadaşlar taktiğimiz. Bunu da unutmayalım. Burada tempo açısından biraz yüksek bir tempo istiyorum arkadaşlar. Çünkü takımımız sezon öncesi genel bakışta yedinci sırada gösteriyor. Böyle çok topa sahip olup bütün rakiplere üstünlük sağlayacak bir takımımız yok. Biraz daha işimizi hızlı, hızlı halletmeye çalışacağız. Burada herhangi bir talimat vermeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi birazcık oyuncuların özgürlüğünü kısıtlamadan her türlü atak yapmaya çalışacağız. Çünkü şimdi eğer paslaşarak girdersem arkadaşlar ceza sahasında dört kişi varken sağ kanattaki oyuncumuz sahte bekler orta sahaya dönmesi saçma olur. Zaten ileride çok fazla oyuncuyla hücum ettiğimiz için burada paslaşarak gir demeyeceğim. Geçiş oyununda ise ileride gene çok fazla oyuncu bulunduracağız. Bu yüzden karşı preste etkili olabiliriz. Defanstan stoperlere çıkacağız. Top kazanıldığında da kontraya kalk veya dağılımı koru demeyeceğim. Oyuncuların serbestliğine bırakacağım bunu. Savunma ise orta blokta pres yapmaya çalışacağız. Rakibi çok fazla önde basarsak arkadaşlar tek forvetimizle açık alanlar verebiliriz. Kanattakilerimiz açılır, bekimiz açılır. Sürekli bir açık alan, rakibe açık alan verebiliriz. O yüzden orta bölge ve savunmayı önde savun diyeceğiz. Alanı daraltacağız ve orta blok presi deneyeceğiz arkadaşlar. Oyun içi görüntülere geçebiliriz.
Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda anlamadığınız şeyleri bildirirseniz hepinize cevap veriyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.